Faiz indirimi sonrası ikinci el araç piyasasında ne gibi değişiklikler oldu? Aymas Galericiler sitesindeki galericilere sorduk.
Aydın'da ikinci el otomobil piyasası son faiz indirimine rağmen hala durgun seyrini sürdürüyor. Bölgede uzun yıllardır galericilik yapan esnaf, yüksek fiyatlar, krediye ulaşım zorluğu ve denetim eksikliklerinin piyasayı olumsuz etkilediğini belirtiyor. Aymaz Oto Galericiler sitesinde 10 yıldır sektörde olan Cihan Kemer, yüksek enflasyon ve kredi erişimindeki güçlük nedeniyle vatandaşların araç alımını ertelediğini söyledi.
Vallahi herhangi bir değişiklik olmadı. Enflasyon hala daha yüksek olduğunun farkındayız. İnsanların krediye ulaşması hala daha çok zor. Tabii malum okullar da açıldı. İnsanlar biraz çocukları için endişe içerisinde. Araba işini biraz daha arka plana attılar. Yani krediye ulaşmak zor olduğu için, alım gücünün de düşük olduğu için hala da sakin bir piyasa geçiriyoruz.
Kemer, faiz indiriminin piyasada etkili olmadığını vurguladı.
Yok, herhangi bir şey yok. Yani ne öncesi ne sonrası. Zaten piyasada dönen bantlar belli. 600-700 bantlarında bir piyasaya ulaşabiliyor insanlar. Milyonun üstü biraz daha zor. Hala da yapılması gereken şeyler olduğunu düşünüyoruz. İnşallah en kısa zamanda bir plan proje yapıp bizi de güzel günlere kavuştururlar.
AB Otomotiv'in sahibi Mustafa Parlaküşer de benzer tespitlerde bulundu. Yaklaşık 9 yıldır sektörde olduğunu belirten Parlaküşer, eskiden araçların yatırım aracı olarak görüldüğünü hatırlattı.
Faiz kararı sonrasında değişen pek bir şey olmadı. Çünkü araç fiyatları çok yüksek. Çok yüksek olduğu için insanlarımız artık ulaşamıyor yani. Ulaşamadığı için eskisi gibi hareket olmuyor yani.
Her iki esnaf da serbest piyasadaki denetim eksikliğine dikkat çekti.
Hala da ayakta yapan arkadaşlarımız var. Kendimiz de biliyoruz. Yani sonuçta biz burada bir dükkan içerisinde algıyı, vergiyi, stopajımızı günü gününe ödemeye çalışıyoruz, ödüyoruz aynı şekilde. Yani herkesin bu işi yapmaya çalıştığı için piyasanın biraz da esnaflara karşı bir algısı, kendi adıma konuşayım, yok ama olduğunu düşünüyorum. İnşallah sadece bu işi bu şekilde yeri belli olan insanların yaptığı takdirde daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum.
Denetim eksikliği var. Şöyle yani bu işi vergisini ödemeyen, dükkanı olmayan bir sürü dışarıdaki vatandaşlar bu işi yapıyor. Ve yeterli kontroller yapılmıyor. O yüzden bu da ister istemez piyasayı etkiliyor.
Galericilik yapan Ahmet Bulca ise piyasadaki durgunluğun etkisini basitçe özetledi.
Gerçekten yani bu piyasa çok bakabilirsin hiçbir dolaşan var mı? Millet kalıbına çekilmiş. Bilmiyorum. Faiz yeniyor, araç duruyor. Satıyorsun, alamıyoruz. Alıyorsun, satamıyoruz. Biz de anlamadık bu işi.